Merhaba arkadaşlar, Palme Yayınları T Y T Geometri çözümleriyle karşınızdayız. otuzuncu soruya baktığımızda A B C D ve G F K H'ın bir kare olduğu söylenmiş bize. E orta nokta olup karelerin alanları oranı bir bölü dörttür demiş. Şimdi burada düşünmemiz gereken ne olacak? Alanlar oranı neydi? Benzerlik oranının karesine eşitti. Burada benzerlik oranına K dersek K'nın karesi bir bölü dört'e eşit olmuş oldu. Yani buradan her iki tarafı kök içine aldığımızda K eşittir bir bölü iki gelmiş oldu. Ee, burada benzerlik oranı bir bölü iki olmuş oldu. Yani karenin kenarları oranına baktığımızda bire iki oranı olmuş oldu. Küçük olan karenin kenarına biz iki K dersek büyük olan karenin kenarı ne olacaktır? dört K olacaktır. E noktası da orta nokta demişti. Bakın şurası yine iki K'ya iki K olarak parçalanmış oldu. Daha sonra demiş ki beş tane E L bir tane H K'ya eşittir. E L uzunluğuna baktığımızda bilmiyoruz. H K'ya iki K demiştik. Burada E L'yi yalnız bırakırsak E L uzunluğu ne olacaktır? iki K bölü beş olarak gelmiş olur. Burası da iki K bölü beş. Daha sonra ne demiş bize bakalım. C köşesinden ok yönüne doğru karenin kenarlarını takip ederek E L köprüsünden geçen bir karınca ok yönünde ilerleyerek küçük karenin kenarlarından ilerleyip tekrar L noktasına geliyor ve duruyor demiş. C D seksen birim olduğuna göre karıncanın L noktasında durana kadar kaç birim yol yürümüştür demiş. C noktasından çıktığımızda nereye gidecektir? C, D, A, B geldik E'ye. Bakalım kaç K'lık yol yürüdü onu bulmuş olalım. dört K, burası da dört K, burası da dört K. dört, sekiz, on iki, iki K da on dört K. Bir on dört K yürüdük. Daha sonra E L köprüsünü geçtim. iki K bölü beşlik bir mesafe daha geçmiş olduk. Artı dedim, bir de ne yapıyordu? Küçük olanın karenin etrafından dolanıp L noktasına geri geliyor. Yani küçük olan karenin çevresi kadar da bir yol gidecektir. Ee, kenarına iki K demiştik. Çevresi ne olacaktır? sekiz K gelecektir. Bu toplam kaçtır diye sormuş bize. C D seksen birim olarak verilmiş. Bakın dört K eşittir seksen olduğunu söyleyebilirim. Buradan K eşittir yirmi gelir. K gördüğümüz yere yirmi yazarsak arkadaşlar ne olacaktır? on dört ile yirmiyi çarptım. iki yüz seksen artı dedim. iki K bölü beş, K'da yirmi yazdım. yirmiyi beşe böldüm. dört, dört ile ikiyi çarparsak sekiz gelecektir. Artı dedim. sekiz K var. sekiz ile ikiyi çarptık. Buradan da yüz altmış geldi. iki yüz seksen, yüz altmış, sekiz topladım. Ne olacaktır? dört yüz kırk sekiz birim yol yürüdüğünü bulmuş olduk. Bakalım hangi çıkmış? E şıkkı doğru cevap olmuş oldu. Geldik otuz birinci soruya. Yukarıdaki verilenlere göre demiş A B uzunluğu kaç birimdir? doksan altmış vermiş. Bakın şurası ne olacaktır? Direkt otuz derece olacaktır. Daha sonra büyük olan üçgeni A B C, A B D üçgeni düşünürsek ne oldu? doksan, otuz, buraya altmış kalması için burada bakın bir otuz derecelik kısmımız kalmış oldu. Buradan şu A C D üçgeni düşünürsen ikizkenar üçgen oluştu. Şurada C, e, C D ile A C birbirine eşit oldu. C D uzunluğu altı birim demişti bize. Buradan A C uzunluğunu da altı olarak bulmuş oluruz. Daha sonra baktığımızda bize sorulan A B uzunluğu doksan, otuz, altmış.
Üçgenin özelliğini kullanırsak doksanın karşısı altı, otuzun karşısı ne olacaktır? Bunun yarısı üç. altmışın karşısı ne olacaktır? otuzun karşısının kök üç katından A B uzunluğu üç kök üç olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz ikinci soruya. A B C üçgeninde demiş. A D'nin B C'ye dik olduğu söylenmiş. Daha sonra baktığımızda D A C açısının ölçüsü iki tane B A D açısının ölçüsüne eşitmiş. B A D açısına alfa dersek D A C iki alfa olacaktır. Daha sonra B noktasının D noktasına göre yansıması da B üssü noktasıdır demiş. B noktasının D noktasına göre yansıması B üssü. Burada düşünmemiz gereken ne olacaktır o zaman? B D uzunluğu ile D B üssü uzunluğu birbirine eşit olarak gelecek. Zaten burası üç, burası da üç olmuş oldu. A D'nin de altı olduğu söylenmiş. Yukarıdaki verilenlere göre B üssü C uzunluğu kaç santimetredir diye sormuş bize. Şimdi burada bakın A ile B üssünü birleştirirsek arkadaşlar ne oluşacak bakalım. Hem kenar ortay hem yükseklik bakın ne oluyordu? İkizkenar üçgene tamamlayabiliyorum. Şurada bir açıortay oluşur. Biz ne demiştik? B A D açısına alfa demiştik. Bakın şurası da alfa oldu. D A C'nin iki alfa olması için şuraya da bir alfalık açı kalmış oldu. Şimdi A D C üçgenini düşünürsek iç açıortay teoreminden altıya üç oranı var bakın. A C ne olacaktır? bire iki oranı vardır. A C ile B, B üssü C arasında. Buraya iki K dersek burası da K olmuş oldu. üç, altı A B üssü uzunluğunu da bulabiliriz aslında. bire iki oranı var dik üçgende. Küçük kenarın kök beş katını alırsak üç kök beş gelir. Burada açıortay uzunluğunu kullanırsak arkadaşlar K'yı bulmuş oluruz aslında. üç kök beş eşittir dedim. Kök içinde dıştaki kenarların çarpımı altı çarpı iki K'dan on iki K. Eksi dedim. Tabandaki bakın kenarlar üç ile K var. Eksi üç çarpı K'dan üç K gelmiş oldu. Buradan üç kök beş eşittir. on iki K'dan üç K'yı çıkardım. Kök içinde dokuz K. dokuz dışarı gönderdim. üç kök beş eşittir. üç kök K olmuş oldu. üçler ortak görme. Kökler de var ortak olan. K ne olacaktır direkt burada? beşe eşit olarak bulunacak. Bize sorulan neydi? B üssü C. Yani K sorulmuştu. Cevap C şıkkı olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz üçüncü soruya. Kesilen karenin çevresi on iki birim demiş. Yukarıdaki verilenlere göre ikinci şeklin alanı kaç birim karedir diye soruyor. Birinci şekilde bakın on altı tane eş kareye ayrıldığı söylenmiş. Daha sonra ortadan bir kare çıkarmışız ve çevresi on iki birim olduğu söylenmiş. Çevresi on iki birimse arkadaşlar bir kenarı ne olacaktır? üç birim olarak gelir. Burada ikinci şeklin alanını bulmak için ne yapabiliriz? Büyük olan karenin alanından şurada çıkarılan karenin alanını çıkarırsak cevap bulmuş olacağız aslında. İki tane kenar üçe eşitti bakın arkadaşlar. dört tane var burada eş olan. Burası ne olacaktır? altı. Yani şurası altı, altı, burası üç, üç.
İkinci şeklin alanı eşittir dedim. Büyük olan kare bakın kenarı altı idi. altı çarpı altı eksi ortadan çıkardığımız kare üç çarpı üç. Buradan ne oldu? otuz altı eksi dokuzdan cevap yirmi yedi olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz dördüncü soruya. A, B, C, D, F ve K, L, M, N, P, C iki eş düzgün altıgen demiş. A, B, K, L doğrusal olduğu söylenmiş. Yukarıdaki verilenlere göre boyalı alanın tüm şeklin alanı oranı kaçtır diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda uzun köşegenleri düşünürsek düzgün altıgende çizdim bunu da şöyle. Ne yapacaktı? Düzgün altıgeni altı eş parçaya bölecekti alan olarak. Şöyle şu C M'yi de uzattık. Şuradaki alan A dersek burası ne oldu? A oldu. A, burası A, burası A, burası A olmuş oldu. Düzgün altıgenler eş olduğu için K, L, M, N, P, C'ye baktığımızda da bunların alanı ne olacaktır? A, A olarak parçalanacaktır. Şurada belirlemediğimiz iki tane üçgen kaldı. Bakın bunun alanına baktığımızda zaten düzgün altıgende bir iç açı yüz yirmi derece. Şuraya kaç derece kaldı? altmış. Buraya baktık. Buraya da altmış. Burası da altmış olacaktır. Eşkenar üçgen oluştu. Şurada oluşan da bir eşkenar üçgendir. Yani şuradaki üçgenle şuradaki üçgenle birbirine eş olmuş oldu aslında baktığımızda. Buranın alanı da A olarak gelir. Burası da A olarak gelmiş oldu. Boyalı alan demiştik. Bakın iki A oldu. iki A'nın bize toplam e, alana baktığımızda altı A burada, altı A burada, on iki A, iki de burada on dört A. iki A'nın on dört A'ya oranı A'lar gitti. iki bölü on dört sadeleştirdik. ikiye böldük. bir bölü yedi olarak bulunmuş oldu cevap. Geldik otuz beşinci soruya. Şekildeki dik koordinat sisteminde D doğrusu verilmiş. X eksenini apsisi sekiz olan noktada, Y eksenini ordinatı altı olan noktada kestiği söylenmiş. A B C D'nin bir dikdörtgen olduğu ve A O'nun O B'ye eşit olduğu söylenmiş. A O uzunluğu O B'ye eşit. O B üç birim. Tamamdır. A B ne olmuş? A O da üç birim olarak gelir eşitlikten dolayı. Yukarıdaki verilenlere göre A B C D dikdörtgenin çevresi kaç birimdir? Bizim burada baktığımızda arkadaşlar A B ile D C uzunluğu bulmuş olduk aslında. B C ile A D uzunluğunu da bulmamız gerekiyor. Şimdi C noktası doğru üzerinde olduğu için bu noktanın koordinatları doğru denklemini sağlamak zorundadır. İlk öncelik olarak D doğrusunun denklemini elde etmeye çalışalım. Eksenleri kestiği noktaları biliyorum bakın. X'in katsayısı ne olacaktır? Y'yi kestiği nokta altı x. Y'nin katsayısı X'i kestiği nokta sekiz y. Daha sonra sabit olan sayımızda bu iki noktanın çarpımının eksilisini alıyorduk. altı ile sekiz çarptım kırk sekiz. Eksilisini aldık. Eksi kırk sekiz eşittir sıfır. Denklemini elde etmiş olduk. Şimdi burası O B üç birim olduğu için arkadaşlar şuradaki apsis ne olacaktır? üç noktası olacaktır. Yani C noktasına baktığımızda apsisi üç, Y'sini bilmiyorum, K diyelim.
Burada denklemi sağlamak zorunda olduğunu söylemiştik. X gördüğüm yere üç, Y gördüğüm yere K yazarsam K uzunluğunu da bulmuş oluruz aslında. Şöyle aldık. X yerine üç yazıyorum. altı çarpı üçten direkt on sekiz geldi. Artı sekiz ile K'yı çarptım. sekiz K eksi kırk sekiz eşittir sıfır oldu. Buradan yola çıkarak burası kaçtı? on sekizdi. Şöyle tekrar düzgün yazalım. on sekiz eksi kırk sekizden eksi otuz olur. Eksi otuzu karşı tarafa gönderdin. sekiz K eşittir otuzu bulmuş olduk. sekiz K otuz eşitse K da buradan otuz bölü sekiz. Sadeleştirirsek her iki tarafı ikiye böldük. on beş bölü dört olarak bulunmuş oldu. Daha sonra baktığımızda K uzunluğunu bulduk aslında. Kısa kenar uzunluğunu da bulmuş olduk. on beş bölü dört olarak. Buradan A D uzunluğu on beş bölü dört geldi. A B altı idi bakın. D C de altı olur. Bize A B C D dikdörtgenin çevresi sorulmuş. Çevresine baktığımızda ise altı altı on iki. on iki artı on beş bölü dört on beş bölü dört toplarsak ne olacaktır? otuz bölü dört. Devam ettiğimizde işlemlere on iki artı otuz bölü dört sadeleştirirsem on beş bölü iki. iki ile on ikiyi çarptım. yirmi dört on beş ekledim. otuz dokuz. Paydamız da iki. Cevap otuz dokuz bölü iki olarak bulunmuş oldu çevre. Geldik otuz altıncı soruya. Bir takı yapmak için yarıçapı altı santimetre olan iki eş çember yayları altışar parçaya ayrılıyor ve yay parçaları şekildeki birleştirilerek yayların arasına takı malzemesi yerleştirip boyanıyor demiş. Yukarıdaki verilenlere göre elde edilen takının çevresi kaç santimetre olduğu söylenmiş bize arkadaşlar. Şimdi baktığımızda burada bir, iki, üç, dört, beş, altı parçayı kullandım. Yine şurada da bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı parça var. Aslında bize burada diyor ki yarıçapı altı santimetre olan çemberin çevresinden kaç tane alacağız? iki tane çember kullandığımız için yarıçapı altı santimetre olan iki tane çemberin çevresi sorulmuş soruda. Çevre formülümüzü hemen yazalım. Çevre eşittir iki pi r formülüyle bulunuyordu. Buradan bir tanesini bulalım. Daha sonra iki ile çarparak cevabı bulmuş olacağız zaten. iki çarpı pi çarpı yarıçap altı demişti. Buradan ne gelir? Çevre on iki pi gelir. iki tane olduğu için iki çarpı on iki pi'den cevap ne olacaktır? yirmi dört pi olarak bulunmuş oldu. Geldik otuz yedinci soruya. Şekildeki demiş dik koordinat sisteminde verilen bir birbirlerine dıştan teğet ve yarıçapları iki santimetre olan eş daireler arasında kalan alan kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Birbirine eş daireler var. Bakın şöyle merkezlerini işaretlersek birbirine teğet olduğu için arkadaşlar merkezlerini birleştirirsek teğet D M noktasından da geçmek zorundaydı. Doğru parçamız.
Şöyle yarıçaplar iki. iki, iki, dört oldu aslında. Şurası da dört, dört. Bir kare elde etmiş olduk. Şurası doksan derece. Şuradaki boyalı alanı bulmak için ne yapabiliriz? Karenin alanından arkadaşlar şurada bakın dört tane ne oluşmuş oldu aslında? Çeyrek daire var. Karenin alanından biz dört tane çeyrek dairenin alanını çıkarırsak boyalı alanı bulmuş olacağız. Taralı alan eşittir dedim. Kare alanı eksi oluşan bakın çeyrek daireler var. dört tane çeyrek daire. dört çeyrek daire alanı. Burada baktığımızda karenin bir kenarı dört. dört ile dört çarptık. Eksi dedim. Şimdi dört tane çeyrek daireyi birleştirdiniz zaten bir tane tam daire elde etmiş olursun. Yarıçapı iki olan dairenin alanına gelecektir. Pi çarpı R'nin karesinden yani ikinin karesinden dört pi olarak orası gelir. İşlemlere devam edelim. Karenin alanı on altı idi. ikinin karesini aldım. dört, dört ile pi çarparsak dört pi oldu. on altı eksi dört pi olarak bulunmuş oldu cevap. Baktığımızda burada e, ortak çarpan parantezini alarak cevabı direkt ulaşmış olacağız. Şöyle dört çarpı dört eksi dört pi dedim. dört parantezini aldığımızda ortak olan ne kalacaktır? dört eksi pi kalmış oldu. Cevap D şıkkı olur. Geldik otuz sekizinci soruya, katlama sorusu arkadaşlar. Şekildeki kare şeklinde bir kağıt parçası olan Ayşegül kağıdı şekildeki gösterilen adımlara göre her seferinde simetrik olarak katlıyor demiş. Ayşegül son adımda elde ettiği kağıdın üzerine bir kalp çiziyor. Daha sonra çizdiği bu kalbi çevresi boyunca keserek kağıttan ayırıyor. Buna göre Ayşegül kaç tane kalp elde etmiştir diye sormuş bize. Burada katladığını düşünürsek arkadaşlar bakın ikiye katlamış. Daha sonra tekrar ikiye katlıyor. Daha sonra baktığımızda yine ikiye katlıyor. En sonunda ne yapmış? Yine ikiye katlamış. Bulduğumuz ifadeleri çarparsak bize kalp sayısını verecektir. iki kere iki dört, dört iki sekiz, sekiz ile ikiyi çarptım on altı. on altı tane kalp oluştuğunu söyleyebiliriz. Geldik otuz dokuzuncu soruya. Şekildeki bir dik koni içine çizilmiş dik dairesel silindir veriliyor. Koninin yüksekliği büyük H, silindirin yüksekliği küçük h. Koninin taban yarıçapı büyük R demiş, silindirin taban yarıçapı ise küçük R'dir diye söylemiş bize. Silindirin hacim formülünü vermiş. Taban alanı çarpı yükseklik pi r kare h yani olduğuna göre silindirin hacminin R'nin bir fonksiyonu olarak eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş bize. R'nin bir fonksiyonu olarak istemiş arkadaşlar. Burada bilinmeyen ifadeleri de R cinsinden yazmam gerekiyor. Pi sayısı sabit sayı zaten, onu geçtik. Burada bakın H var. Bu H'ı ne yapmam lazım benim? R cinsinden yazmam lazım.
Şimdi H'ı R cinsinden nasıl yazacağız? Onu düşünmemiz gerekiyor. Şurada bakın dik dairesel demişti. Şunlar dik olduğunu söyleyebilirim. Temel benzerliği düşünürsek şurası R'ydi. Burası büyük R. Daha sonra e, koninin yüksekliği büyük H'tı. Şuradaki uzunluğa ne kalacaktır o zaman? Büyük H eksi küçük h. Buradaki uzunluk zaten H. Temel benzerlik yaparsak şöyle buranın tamamına oranı R'nin büyük R'ye oranına eşit olmak zorunda. Hemen geldik. Şurada solda bir yerde yapalım. Bantımızı yazalım. Büyük H eksi küçük h bölü tamamı H eşittir dedim. Küçük R'nin büyük R'ye oranı. Burada içler dışlar çarpımı yapsak ne olacaktır bakalım. Hatta şöyle bir şey de söyleyebiliriz. Direkt burada H'ı çarpan olarak gönderirsek büyük H eksi küçük h eşittir H çarpı R bölü büyük R geldi. Daha sonra şurada H'ı R cinsinden bulmamız gerekiyordu. Eksi H'ı sağ tarafa gönderdim. Bu ifadeyi de sol tarafa gönderdim. Buradan H eksi H R bölü R olarak gelmiş oldu. Burada da H oldu. Şimdi sol tarafı toparlarsak bir bakalım ne olacak. Şurayı büyük R ile genişlettim. R ile H çarptık. Büyük R çarpı H eksi H çarpı küçük r bölü R eşittir H olmuş oldu. E, payımızda bakın büyük H parantezini alabiliriz. Buradan ne olacaktır? Büyük H parantezini alırsak büyük R eksi küçük r bölü büyük R gelmiş oldu. Artık biz H gördüğümüz yere şu ifadeyi yazabiliriz arkadaşlar. E, baktığımızda hemen hacim ne olacaktır? V eşittir dedim. Pi çarpı R'miz zaten küçük R'dir. R kare çarpı H yerine de şu bağıntıyı yazarsak ne olacaktır? H çarpı R eksi küçük r bölü R olarak cevap bulunmuş oldu. Bakalım hangi şıkta var. Şurada R kare var, pi var. Şu ifade zaten baktığımızda neydi? H'ı bulmuştur. Cevap da A şıkkı olmuş oldu. Güzel bir soru arkadaşlar. Katı cisimlerle ilgili güzel bir soru. Geldik kırkıncı soruya. Şekildeki gibi içi dolu bir küpün köşesinden hacimce sekizde birlik kısım kesilip atılıyor demiş. Şöyle bakın, şöyle biraz yaklaştırırsak. Şöyle hacimce sekizde birlik kısım kesilip atılmış. O zaman küçük olan küpün hacmine V dersek sekizde bir dediği için büyük olan küpümüzün hacmi ne olacaktır? sekiz V. Kalan kısmın hacmi de elli altı santimetre demiş. elli altı santimetre küp. sekiz V'den V'yi çıkarırsan kalan cismin hacmi şöyle biraz daha büyütelim. Ne olur? yedi V olarak gelir. yedi V elli altı ise arkadaşlar V nedir buradan? sekizdir. sekiz yerine yazarsak ne olacaktır burası? sekiz, sekiz çarptık altmış dört santimetre küp. Buradan yola çıkarak küpün hacmine baktığımızda bir ayrıtı A ise A küp eşittir altmış dört.
A eşittir dört olarak bulunur. Bir ayrıtı dört oldu. Bize demiş ki tüm dış yüzey alanları toplamı kaç santimetredir? Şimdi şekili çıkardık. Bakın küçük olan kübü çıkardığımızda alanda bir değişim var mı onu düşünmem lazım. Yeni oluşan üç tane yüzey var. Bir tane arkada, bir tane solda, bir de şurada üstte bakın. üç tane yüzey oluşmuş. Eksilen yüzeyde arkadaşlar bir tane sağda, bir tane altta, bir de ön tarafta bir yüzey var. Bakın üç tane. Artan üç, azalan üç. Ne oldu? Alanda bir değişim yok. Aslında burada A'yı da dört olarak bulmuştuk. Ayrıtı dört olan küpün yüzey alanı sorulmuş bize. Küpün yüzey alanı formülünde yazdım. Yüzey alanı. Bir kenar A ise altı A kare formülle bulunuyordu. Buradan altı çarpı A yerine dört yazdım. dördün karesi. altı çarpı on altı o da eşittir doksan altı santimetre kare olarak bulunmuş olduğu yüzey alanı. Bu şekilde çözümleri bitirmiş olduk.